İslam öncesi Türk'ün dünyası şöyle bir dünya. E, göğün yedinci veya dokuzuncu katında oturan bir gök tanrı var.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen her şeyi yaratan o. Fakat kendisinden daha küçük kademe başka tanrılar ve tanrıçalar yarattı.
Bunlar da var.
Büyük bir ihtimalle hani çok az kaynak olduğu için bilebildiğimiz kadarıyla bazı varsayımlarda bulunuyoruz.
Evet.
Yeryüzünde insanlar yersu ruhlarıyla ve Umayana'yla muhatap.
Hı hı. Hı hı.
Yersu ruhları da tamamen dağların ruhları, göllerin, denizlerin, nehirlerin, her şeyin ruhu.
Hı.
Taşın ruhu, onun ruhu, bunun ruhu.
Tabiatın kabaca.
Tabii bütün tabiatın, her şeyin ruhu ve e, İslam öncesi Türk'ün zihni şöyle.
Hı hı.
Onun için yeryüzü iyi ve kötü ruhlardan oluşuyor. İyi ruhları memnun etmen gerekiyor, kötü ruhlardan da sakınman gerekiyor ve onların kıskançlığını çekmemen gerekiyor.
Hmm, çok güzel.
Evet. Çünkü sen mesela sadece hayatta olduğun için birilerinin ölmüş ruhları seni kıskanabilir. Onların kıskançlığını çekmemen gerekiyor.
Çekmemen gerekiyor. Bunun için ne tedbir alıyorlar mesela?
Mesela şunu yapıyorlar işte, helva kavururken kokutuyorsun ruhlar da doysun diye. Çünkü yiyemeyecekler ya.
Evet, en azından kokusunu alsın.
Evet, kokusuyla doysunlar en azından diye. Çünkü onlar artık bu dünyada olmayan fakat hala dünya hayatını özleyen kişiler.
Evet.